Ve
Hepinize merhaba arkadaşlar.
hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber kutu açılımı yapıyoruz.
Kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar.
Çok büyük bir anda.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 30 tane hesap bulduk ve 20 aboneye ulaştığımız için ve size kutu açılımı yapıyoruz.
Hesap bulduk.
İlk başta şu büyük kutudan
Dur bekle. Hadi başlayalım arkadaşlar.
ve 96 para bir şey çıkmadı. Sonra büyük kutuyu açalım.
Bir tane daha büyük kutu.
90 para bir şey yazmadı. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı yine.
Arkadaşlar çıkmıyor. Hadi inanıyorum sana.
Aa, büyük kutuda şans yok.
5 yazdı.
5 ya. Apoko. Bir şey çıktı sandım. Bir çıkana kadar bal yedi yapacaktık normalde.
Yapacaktık da arkadaşlar şey ekran görüntüsü yok. Büyük kutuların şansı yok arkadaşlar.
Ya azaldı ya. Yok azalmamış.
Daha var mı?
Daryl iyi.
Severim ben Daryl'ı. Hem de büyük kutudan çıktı, 2 yazdı.
Arkadaşlar hep açıyoruz.
Güveniyorum size. Sana güveniyorum mega kutu.
Ya. Bir şey çıkmıyor ya.
Son mega kutudan mı var lan bari? Ama Shelly'e Daryl mı Shelly mi?
Kime vereyim?
Daryl.
Daryl Daryl. Oğlum kutular çok azaldı ya. Oğlum karakter versene. Lan ne şanslı, ne şanssız hesapmış. Ya süper sen ne gıcıksın ya.
Dur alma enerjiyi, belki karakter çıkar.
Oğlum ne gıcık süper sensin sen. Nasıl ya?
Nasıl? Arkadaşlar.
Ne gıcık Supercell ya. Ya ben bir çıkana kadar bal yedi yapacaktım ya. Kime versem?
Şöyle.
Ya azıcık bir şey kupa.
Aa Daryl.
Daryl. Ya azıcık.
Aa kupalı da var lan daha. 3 karakter.
Ama azıcık bir şey ya. Bir tane büyük kutu var, ondan da bir şey. Eski açtım.
4 karakter var. O büyük kutuda.
Ya çok mutsuzum ya.
Daryl. Daryl alsın. Yine de Daryl çıktı oğlum.
Hay senin gerizekalı Supercell ya.
Evet ya. Ama yine de güzel Daryl verdi.
Ya dört savaşçı ne ya? Destansı vermen lazımdı. Jack'i vermen lazımdı.
Jackie verdi.
Tarafıma Daryl koyayım. Ne balsız hesap.
Arkadaşlar bir büyük kutu daha açacağız buradan.
Açın koltuğu yapalım, açacağız arkadaşlar.
Alayım mı?
Alma lan, kutu aç. Koltuğumuzda değil. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı
Ya şu tek hesaplaşma gireyim. Bir maç kazansam yeter.
arkadaşlar.
Bir maç kazansam yeter arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün kutu açılımı yaptık da.
Ya internet ya çok şanssızdı.
Kutu açılımı şanssızdı ya.
Ya ben böyle. Aa arkadaşlar size bir gizem göstereyim mi? Şurada bir tane taç var. Şu kaktüsler, şu kaktüsün yanına bakarsanız 3 tane kaktüs var yukarıda. Onların ortasında bir tane taç var. Sappi Kenzo mu? Sapir Enzo koymuş. Ya ben de Sapir Enzo koydum sandım. Sapir Enzo. Eyvah öleceğim. Eyvah Emir gelme. Hayır. Dördüncü oldu.
Tabii ki kuzenim öyle değil.
Evet.
Arkadaşlar değilmiş, bu maç değilmiş.
Bir maç değilmiş. Bir maç kazansaydım ben. Birinci olsaydım yani.
Şunu da alalım para.
Neyi? Para. Şu parayı da alalım. Zaten mega kutu da açacağız. Başka...
En azından 4 karakter çıktı ya.
İyi arkadaşlar. Ne olur bu video hepsinden çok 15 like atın. 15 like. 15.
Like.
10 like istiyordum, 15 like. Bak.
Arkadaşlar bu videonun hatırına arkadaşlar zorla bulduk zaten bu hesabı. Bu
Zorlan bulduk. Zaten ya öbür Crow hesabımıza dönmeye çalışırken yeni bir hesap daha açtık.
bir e-posta daha olursa galiba oluyordu. Hayır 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 hayır.
3 günde biriktirdiğimiz kutudan bu karakter çıkar zaten.
Penny yapamazsın. Arkadaşlar bir karakter daha çıkarsa bu hesap. Bir karakter daha çıkar zaten. Bu hesap daha arkadaşlar 500 kupada. Neler çıktı?
Tara tara.
Ah. Arkadaşlar ya alamıyoruz.
Evet, bir türlü.
Ben şeye gireceğim ben.
Ya gıcık ediyor şu botlar.
Arkadaşlar tüm görevleri bitirene kadar yapmıştık biz.
Bot gibi.
Bize Brawl Pass olsa arkadaşlar 50 elmas da kalsın.
Arkadaşlar biz Brawl Pass'ı mı biriktirsek?
Evet, Brawl Pass'e biriktireceğiz biz arkadaşlar. 3. Brawl Pass'e biriktireceğiz biz. Artık bundan sonra.
<clears throat>
Arkadaşlar 40 like'da devamı gelir. Biz kutu biriktirmeye tekrar Arabes'ten bir daha devam edeceğiz zaten. Bu hesapta kutu biriktirmeye devam edeceğiz zaten.
40 like'da da ve 40
40 like 40 aboneye kadar, hayır ne 40 like, 40 aboneye kadar.
Ay at.
Arkadaşlar muhteşem oyuncu YT koyacaktık normalde.
Yetmedi. Olmadı. Yer yetmiyor.
Muhteşem oyuncu YT.
Alex.
Muhteşem oyuncu YT koyacaktık ama bir anda bir şey oldu arkadaşlar.
Olmadı.
Daha fazla yazamazsın ya diye bir şey çıktı. Muhteşem oyuncu YT yazacaktık. Muhteşem oyuncu uzun olduğu için isim yazamadık.
Arkadaşlar zaten şeyler nadir bulunuyor, şey kutu biriktirmiş. Kutular falan nadir bulunuyor. Kutu açılımları nadir bulunuyor artık. Zaten
Kutu açılımları nadir bulunuyor. Bir şey çıkana kadar bir şey yedim. Çok fazla oluyor. Normalde bir şey çıkana kadar bir şey yedim olsaydı daha mı çok beğenirdiniz? Yok ya, daha az beğenirdiniz. Bir çıkana kadar bal yedim olacaktı ama bir kutudan bir çıkmadığı için çıksa çok güzel olur ha. Ya bir değil de gizemli çıksa çok güzel. Ya ne gizemli, efsane iyi. Kromatik de olur.
evet.
Çok trollü.
Arkadaşlar şimdi büyük kutu açacağız.
Açalım ve kutuyu. Bakmıyoruz arkadaşlar. Ters çevireceğiz.
Arkadaşlar ters çevireceğiz.
Geçelim ve
50 elmas arasında şu kostümü alabiliriz.
o ne ya alabiliriz? Boş ver ya. Hiçbir işe yaramıyor zaten. Arkadaşlar.
Ters çevirdik. El Primo. Arkadaşlar El Primo çıkmış. Kaç para yazmış?
Aha.
32 yazmış arkadaşlar.
Allah'tan açtık.
Büyük, evet.
El Primo çıktı.
Tüm enderleri tamamladık oğlum.
Nasıl? İyi iyi.
Ya.
Yani nasıl denmez ama. Ya Laz'ıyla tüm gizemlileri tamamlıyor. Efsanevileri tamamlayacak neredeyse adam. Bir kutu açılımında.
Ama arkadaşlar bugün kaç karakter çıktı? Şu
Arkadaşlar sen de hatırına.
sen de hatırla, sende de çıktı arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, kutu açılımı hatırına bu video 15 like gelsin ve abone de atın. Abone olun yani. Abone atın. Kuzenim diyor abone atın diyor. Abone olun.
Kaç karakter çıkmış bugün ona bakacağız arkadaşlar.
40 abone olalım arkadaşlar.
Kaç karakter çıkmış?
Say hello to my little friend.
1, 2, 3.
This one's on the house.
Ve Barley sayılmaz. 1, 2, 3, 4,
Don't mess with Jess.
Karakter iyi.
Arkadaşlar sonuna geldik.
Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hepiniz bu videoya like unutmayın.
Abone olmayı
Arkadaşlar, 40 like'da devamı geliyor.
Hepinize öpüyorum.
40 like değil, abone de devamı geliyor.
70'e kadar. Hepinizi öpüyorum ve bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.